Sen bu videoya like atanları ve abone olanların Roblox'ta bir sürü Robux'u olması ve Brawl Stars'ta istediği karakter çıkar. Amin. Amin yapsana la. Amin yapsana la. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wacky Wizard oynuyoruz ve bugün sizlerle birlikte nasıl <laughs> oyunda dua edilir onu göstereceğim. Oyunda dua edebilirsiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar, ilk önce yapmanız şey, ilk önce ben size bir iksiri tanıtayım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Sadece elinize boks eldiveni geliyor. Eğer birisine tıklarsanız gördüğünüz gibi dua etmeye başlıyorsunuz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden. Lan çık git! Lan! Lan bana vurdu! Sen nasıl bana vurarsın? Gördüğünüz gibi dövüş edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Lan öldürdüler beni. Bugün sizlerle bu dua nasıl edilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce her şeyi temizliyorum şöyle. Şimdi arkadaşlar ilk başta bir tane bu kelemuna ihtiyacınız var. Bu kelemunu atıyorsunuz. Bu kelemunu zaten biliyorsunuzdur. Şurada şu ağaçların birinde, şöyle şurada ağaçların birinde işte arkadaşlar bu kelemun. Artı Charmeleon'un üstüne bir tane peri katıyorsunuz. Gördüğünüz gibi oldu. Sonra bunu alıyorsunuz. Kazanınızı temizliyorsunuz. Kazanınızın üstüne geliyorsunuz. Bu kim? Çık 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 hadi. Sonra arkadaşlar bekliyorsunuz, bekliyorsunuz, bekliyorsunuz ve gördüğünüz gibi kazanın içine girdik ve öldük. O Robux elime alabiliyor muyum? Altı 25 lan ben niye açtım ki? Bekle şuna vereyim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Altı 25 potion oldu. Bunu içen gördüğünüz gibi bana dönüşüyor. Animasyonu, animasyon her şeyi bana dönüşüyor. Sonra arkadaşlar bu kendi iksirinizin yanına bir tane daha bu lemon atıyorsunuz ve Doppelganger diye bir şey oldu. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz. Box makinesini katıyorsunuz ve bu kadar arkadaşlar. Dua etme makinemiz hazırdır. Dıdım dım dıdım dım dım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi elimize box makineleri geldi. Şimdi ilk önce şey yapmamız lazım arkadaşlar. Böyle birisini bulmamız lazım. Lan gördüğünüz gibi birisine tıklayınca ondan oluyoruz. Lan öldürüyorlar beni. Yardım edin. Bekleyin, birisine tıklamam lazım. Hayır. Şöyle. Eşhedü en la ilahe illallah. Kaç şundan, kaç kaç. Gördüğünüz gibi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden. Ama bu hiç benzemiyor ya. Zombiye dönüştük aga biz. Aa şu gerçek insan. Ona döneceğim. <laughs> Dua eden zombi. Döndürü döndürü. <laughs> Aa, gördüğünüz gibi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Abduhu ve Resulü. Gördüğünüz gibi dua edebiliyoruz. Aa, elimizde su alabiliyor muyuz? Yeah, su alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bunda birisini pataklayabiliyorsunuz. Doğayla vurunca çok güçlü oluyor. Güçlü olmasını istiyorsanız da şöyle yapın. Buradan yapın. Kuşu katın. Aa, şimdi çok güçlü bir şey oldu arkadaşlar bu. Kuşla... Aha, boks. Gel lan buraya. Seni döveceğim. Ben doğa makinesiyim. Dındır dındır dın. Gördünüz mü canını ne kadar indiriyor. Aa, ben de zombiye dönüştüm. Evet arkadaşlar, böyle doğa makinesi yapabilirsiniz. Şöyle hemen temizleyelim. Gördüğünüz gibi böyle doğa makinesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu o zaman bir yavaştan biz bir bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Aa, ablama dönüştü. Ablam bir tane iksir verdi, hadi içelim. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Hep görüşmek üzere arkadaşlar, hepinize. Evet arkadaşlar, bu sefer gerçekten bitireceğim. Bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tamamdır. Evet, gördüğünüz gibi kazanına işe. Yahu niye işiyorsun kazanıma ya? Pardon ya, kendi kendime yapıyorum. Ben de bilmiyorum niye işiyorum. Ana niye yapıyorsun lan kazanımı? Ben orada iksir yapıyorum, şimdi onu içeceğim lan ben. İçme. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuza bir de sona gelelim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.